Neredesin lan Sülo?
Burada. Buradayım.
Heh.
Burada ne ya? <laughs> Burada ne?
Hadi bu bugün zombie combat oynuyoruz.
Zombiler gelecek mi şimdi? Aynen.
Kıyafetim güzel mi? Baksana arkadaşımın kıyafeti yok. Çünkü o level kasamıyor.
<laughs> yedi level'ım ben ama yalan yok.
Evet, ben on level'ım.
yedi level'ım.
Hadi gidelim.
Ben gidiyorum. Benim önüm bir kişiydi. Aa, Eren gelmiş lan.
Hadi go go go.
Aa, S C P Guard da burada.
Koş koş.
Ben koşamıyorum.
Arkadaşlar.
Neyse şöyle koşayım.
Arkadaşımla beraber oyundayız. Abi biz lo lobi kuramıyoruz. Onu anlamadık. Aynı oyuna girdik. Multiplayer'dan. Evet, mermiyi aldım.
Onu, onu ben de anlamadım ya. Yapamaz.
Evet.
Yani biz mi malız? Oyun mu olmuyor?
Evet.
Onu çözemedim. Lan duvara takıldım. E biz nereye gidiyoruz? Hiç zombi gelmiyor.
Bu arada benim ismim Erde Çınar. Hatta görüyorsunuz.
Ben görüyorum da sen kendi ismini görmüyorsun.
Of, zombileri öldürün.
Sık sık.
Gel gel gel. Of of of.
Bende bazuka var.
Of arkadaşlar bomba atıyorlar. Sık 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 sık. Lan oh. Sık sık sık. Oh tamam. Gel lan.
Ha, buradayım buradayım.
Neredesin? He gel. Tamam.
Karanlık ya, biraz görünmüyor.
Ben ışık açıp kapattım. Neyse.
Ben de açayım lan. Dur.
Koşalım. Işığı açayım ben. Ne olur ne olmaz şimdi.
Allah düşüyordum lan. Lan düşüyorum.
Lan düş.
Lan lan lan.
Lan lan. Ha.
Kurtar beni. Heh, tamam. <laughs> Düşüyordum.
Arkadaşlar düşüyordu. Gel lan gel. Heh.
En öndekinin.
Bu arada fark ettiyseniz hiç zombi çıkmadı ha.
Daha demin çıktı bak birazcık da.
Yol kapanmış burada. Buradan gidecek. Söylesene lan.
Ben şu anda oyuna odaklıyım, bilmiyorum.
<laughs> Koş koş koş.
Ay S C P Guard. Lan lan burada zombi geliyor, burada zombi geliyor.
Allah. Oo evet, bombayla zaten ba bağladık.
Patla patla patla. Bende taramalı var. Dönen şarjörlü şey var ya.
Hmm. Hmm.
Bende o ondan var. İsmini bilmiyorum. <laughs> Çaktırmadan.
Eren, Eren Türk var lan oyunda. O bu.
Ha.
Eren.
S C P Guard var.
Gel gel hadi arkada kalma.
Lan duvara sıkışıp duruyorum. N- ne tarafa gidiyorduk lan? Ha, bu tarafa. Şaşırdım nereye gideceğimizi.
Zombiler var.
Ee, gördüm. En arkadayım ya ben de. Erde Çınar. Gördüm lan sen. Sık kanka.
<sighs> Sıkmadı lan.
Arkadan geliyor mu lan, sen ona bak.
Arkadan nasıl gelsin lan?
Yani ne bileyim ya.
Haritadan görürdük. Allah, haritaya bak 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 bak.
Dolmuş kanka, dolmuş.
Hiç vuramıyorum ki ya.
Harbi dolmuş lan. Ben de hiç vuramıyorum ki.
Hepsini bombayla öldürüyorlar.
Ben hiç vuramıyorum. Mal mal bekliyorum. <laughs> Nişan almada bekliyorum ben.
Allah, zombiler geliyor. Vurdum vurdum, bayağı bir vurdum. Tamamdır. Gidin. Gidelim, zombiler var.
Allah! Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Sık sık. Tamam tamam tamam.
Ee, ben diğer döner şarjörlüğünü aldım ya.
Seni görüyorum. Şilo arkadaşımın ismi.
Kilo.
Koş koş koş.
Eren'in arkasındayım ben de işte. Lan bu alev saç. Eee kapı kapalı.
Aa, bitti oyun. Next round'a geçeceğiz arkadaşlar.
Ha oyun next round.
Tabii böyle videoyu bitiremeyiz. Çabucak değil mi?
Aynen öyle. Bir üç bölüm daha oynarız herhalde.
Evet.
Ben silahımı şey...
Bu arada ilk defa Türk oyuncu gördünüz değil mi? Böyle video çeken. Normalde hep yabancı.
Sana sıkıyorum bu arada.
Lan sık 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 sık.
<laughs> Zombi. Heh.
Popona sıkayım. Sen de <laughs>
Lan lan. Lan. Taramalıyla tarıyorum seni. Heh.
ah, next round yapacağız.
Benim silah... Lan benim kill bir tane mi? Ay seni.
Abo, benim kilim on iki.
<laughs>
Ben pro oyuncularım lan.
Erde Çınar. Eren'le Erde Çınar. Yani sen aynısın. Aynısınız.
Aa. Arkadaşlar oyundan attı. Niye ama bilmiyorum.
Allah Allah. Beni de attı.
Aynı oyuna girmeye çalışacağız yine.
Dur bakayım ben de girmeye çalışayım.
Bir deneyelim. Sıfır kişilik beş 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 var. Onu gidelim çalışalım. Bir kişi oldu. Tamam, giriyoruz. Arka, sen de gir.
Heh. Girdim ben de.
Arkadaşlar yine aynı oyuna giriyoruz.
Kanka attı ya bir...
Şehir.
Ay şehir mi ya?
Yapacak bir şey yok.
Ya. Şehir de hiç sevmiyorum var ya. Her taraftan zombi geliyor kanka, ben bu map'i sevmiyorum ya.
Ya ne yapalım? Ya yapacak bir şey yok yani.
Yapacak bir şey yok.
Silahımı aldım.
Ben de aldım.
Sen de gel.
Ben kalkan alacağım ya.
Tamam. Oo, beş dakika olmuş bile ama neyse biz üç maç yapacağız. O yüzden bir kaç dakika daha olur arkadaşlar.
Hı hı.
Bekliyorum arkadaşımı.
Tamam aldım ben de M dört A bir aldım. Tamam ben kalkanı aldım direkt.
Neredesin? Sen orada mı doğdun? Heh.
Hı hı.
Selamun aleyküm.
Lan ben seni görmüyorum.
Gördüm.
Ha, senin gerçi lan bu sıkıyor bana.
Heh. Hadi gel gidelim. Git git.
Bana sıkıyor.
Oğlum boş ver. Hadi gel gel. Hadi gel lan.
Gerizekalı bana sıkıyor. Neyse.
Tamam lan tamam hadi.
Ee, ne, nereden gideceğiz?
Boş ver onu.
Buradan mı?
Evet. Bir gidelim oradan bakalım.
Ben komutan gibi.
Ah, arkaya gel. Arkaya bak, arkaya, haritaya bak. Zombiler de oldu arkada.
Ha. Gelin kanka.
Allah. Sık sık. Oh, öldürdüm.
Ay. Kanka dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Neredeler lan zombi? Abo!
Dikkat et. Hmm.
Abo hepten yeşil şey atıyor.
Öldür, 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 öldür. Tam bunu kestim ben. Ee, selam. Ha, makine mi kurdun yere?
Ee, ne olmaz şimdi.
İyi yaptın. De kaybolduk ha. Yani kaybolacak daha doğrusu.
Hadi gidelim ya. Birazcık izleyenler birazcık heyecanlansın ya. Böyle durmayalım.
Harbi ya, ben şey yaptım.
Sen oradan git, ben buradan gidiyorum ha.
Buradan gelme ihtimalleri yok ama ya.
Ee,
Eee, abi.
üç maçtan daha fazla da oynayabiliriz arkadaşlar.
Ee, burada mahsur kaldım.
Öyle bir olayımız da var.
Burada mahsur kaldım. Abi. Hayır ama ya.
Arkadaşlar durduğuma bakmayın. Şarja takıyorum. Lan zombi.
Abi.
Lan tövbe tövbe. Kaç kaç kaç.
Bu arada benim, benim şarjım benim şarjım çok az abi, ben her an çıkabilirim.
Kaçamıyorum. Tamam.
O yüzden yani çok şey yapma. Niye çıktım falan deme.
Tamam.
Şarjım bitebilir her an. Abi buraya gelsene bir.
Ya neredesin ki ya? Ben hem
Arka sokaklardayım ben. Abi.
ben gelemiyorum. Zombilerle uğraşıyorum burada.
Aa, tükürüyor.
İsim isminden görüyorum seni. Geliyorum. Sülo.
Tamam, ben de bu tarafa doğru geliyorum. Ay, zombiler varmış orada.
Ha gördüm seni, gördüm gördüm.
Ha, ben de, ben de seni gördüm.
Go go go.
Kanka benim arkamdan geliyor.
altmış iki canım var ya.
Benim arkamdan geliyor.
altmış iki canım var şu an benim ha.
Benim doksan. Benim arkamdan e, tüküren zombiler geliyor.
Oha.
Hatta tükürdü. Aa, seksen dokuz canım kaldı.
Abo. A, a, lan arkana bak.
Al. Arkadan da geliyor lan değil mi? Yoksa. Ay lan lan lan. Lan ağaca takıldım. Lan yardım.
Lan al, kaç kaç kaç. Zombiler beni öldürecek.
Benim seksen yedi canım var.
Benim kırk altı.
Lan iki kişi mi kaldık sadece?
Gal evet.
Abi arkamdan tükürüyorlar şu anda benim.
Ben ölürsem vallahi sen ben seni izleyeceğim. Mecbur.
Abi. Hmm. Hayır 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 hayır. Öldür öldür.
Sıktım.
Arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Abo.
Abi nasıl yapacağım şimdi?
Neymiş arkadaş, otuz beş canım kaldı ya.
Abi benim yetmiş sekiz.
Ya senin daha çok sağ ol ya.
Belki ben biraz daha dalacağım.
Tamam. Ben uzaktan vuracağım mecburen.
Aa, geliyor geliyor.
Allah Allah.
Dikkat et. Öldü mü?
Yok be ya. Niye öyle?
Ne bileyim canın az ya.
otuz üç oldu. Canım çok az. Allah.
Abi sen kenara kaç. Sen kaç abi. Tüküren zombiler gelirse söyle ha.
Tamam.
Öldürürüm ben. Yardım ederim.
Aa, buradan da geliyor, buradan da geliyor. Tam şuradan geliyor bir tane. Abi hepsi geliyor yalnız.
Çok zormuş ya bu oyun.
Hmm. Birisi oyundan çıktı bu arada.
Arkadaşlar dokuz dakika oldu ama hala oyundayız.
E sen video çekiyorsun da ölürsen ne olacak? Kapanacak değil mi?
Yo, seni izleyeceğim. Seni görecekler.
Ha doğru. Ne görecekler doğru. Anam! Aa, hayır hayır hayır. Kaç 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 kaç.
Öldürdüm öldürdüm.
Tamam. İyi yaptın. Abi ee, bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Nerede?
Burada burada burada. Tamam öldü.
Oh. Her yerden geliyorlar ya.
Abi biz nasıl yapacağız? Objektif nerede? Onu açalım. Gelmesinler daha fazla.
Evet hadi kaç kaç kaç.
Kurşun bitecek. Am! Arkanda arkanda arkanda. Ben öldüreceğim kanka. Tamam.
Tamam hadi kaç kaç kaç.
Ee, objektif, objektif nerede?
Orijin.
Onu da bilmiyorum ki.
Evet ya.
Objektif. Abi. Daha fazla zombi silah sesi buraya çekiyor ve yani
Evet biz ben bir an önce kaçalım. Objektiyi bulma.
aman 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 geliyor. Kaç kanka.
Lan!
Ö öldün mü?
Ah kaç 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 kaç. Ölmedim ölmedim.
Aa, aa, burası çok sıkıntılı. Burası çok sıkıntılı ama. Hayır. Hayır.
Oradan ben de sıyırdım. Of ya.
Abi tüküren zombiler falan geliyor arkamdan. Ne oluyor?
O zombiyi öldürdüm.
Aa, objektif nerede abi?
Objektifi bulamıyoruz ya.
Sen bir yere git. Ben bir yere gidiyorum. Sen ölmemişsin hala. Yukarıdan bakıyorum da.
Ölmedim ben hala. Puh.
Her an ölebilirsin ama kanka ben salaklık edip seni yalnız bıraktım. Hemen.
Boş ver, en azından belki bulurum ya.
Ha nasıl yapacağız ki onu?
Sen bulursan haber ver.
Hı hı. Abi. Aa, ben seni buldum lan. <laughs> Objektifi değil seni buldum ben.
Neredesin ne?
Arkandayım arkanda.
Yo değilsin.
Ee, çok fazla zombi geliyor.
on üç tane zombi kalmış ya. Onları da hallederiz. Gider yani.
Tamam. O zaman mecburen öyle yapacağız da. Zaten hepsi benim peşim.
Çünkü objektifi bulamıyoruz.
Galiba hepsi benim peşimden geliyor şu anda. Aynen.
Yo iki kişi bende. Tamam, on bir tane zombi kalmış.